Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine hizmet veren Kahramanmaraş'taki Yedikuyular Kayak Merkezi 150 bin olan ziyaretçi sayısını 500 bine çıkarmayı hedefliyor. Son yağışlarla kar kalınlığının yeterli seviyeye ulaşmasıyla sezonu açan merkez, yeni yatırımların hayata geçirilmesiyle bölge halkının uğrak noktalarından biri haline geldi. Kayak ve kızağın yanı sıra ATV, safari gibi kış etkinlikleriyle misafirlerine unutulmaz kış tatili yaşatan Yedikuyular, başta Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgeleri olmak üzere yerli ve yabancı turistleri misafir ediyor. Geçen yıl 150 bin kişi ağırlayan kayak merkezi ziyaretçi sayısını 500 bine çıkarmayı hedefliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, altyapı ve ulaşım konusunda önemli yatırımlar yaptığımız tesisimizde kapasiteyi de arttırdık dedi.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz, Yedikuyular Kayak Merkezimizin altyapısının daha da iyi olması konusunda bu sene çok ciddi çalışmalar yaptı. Yenilenen yüzüyle Yedikuyular Kayak Merkezimiz ziyaretçilerin hizmetini hazır vaziyete getirdik. Kahramanmaraş'ımız biliyorsunuz Akdeniz'in altın şehri. Civarımızdaki şehirlerimizi, komşularımızı düşündüğümüzde bu kadar kısa vadede kayak merkezine ulaşılan bir mekan yok. Kahramanmaraş merkezimize burası 10 dakikalık bir mesafede, aynı zamanda civardaki <clears throat> komşularımızın da çok rahatlıkla kısa sürede ulaşılabileceği bir kayak merkezi. Biz geçtiğimiz yıllardaki buradaki ziyaretçi sayısına baktığımızda 100 bin ile 150 bin civarında burası bir ziyaretçi almış. Ama sürekli altyapıyı yeniliyoruz, sosyal mekanları genişletiyoruz. Bu sene iki önemli yatırım yaptık. Birincisi hem girişte bir nitelikli yeme içme mekanı oluşturduk, Bedesten Çarşı, 10 iş yerinden oluşan. Ayrıca da bu bulunduğumuz alana arkamda gördüğüm 25 tane bungalov evle ve önünde bir sosyal tesisle kapasiteyi genişlettik. Burada konaklama sıkıntımız vardı. Bu bungalov evlerle konaklama sıkıntısını gidermiş olduk. İnşallah önümüzdeki sezon yine bu mekanda 5 yıldızlı kongre turizmine de hitap edecek bir otel inşallah inşa etmiş olacağız. Yine bundan sonra da biz tabii pistlerimiz var. Pist sayımızı arttırmak istiyoruz. Pist çeşitliliğimizi de arttırmak istiyoruz. Burayı da 12 ay esasıyla turizmi açmak istiyoruz. Kışın kış turizmi, yazın da yayla turizmi, kongre turizmi ağırlıklı 12 ay esasıyla burayı işletmek istiyoruz. Ben civardaki bütün komşu illerimize, Türkiye'ye ve dünyaya sesleniyorum. Gelin kayak merkezini görün, Kahramanmaraş'ı görün, Kahramanmaraş'ın mutfak kültürünü görün, Kahramanmaraş'ın doğal ve kültürel mirasını görün diyorum. Farklı bir ziyaret, farklı bir seyahat olacağını da buradan ilan etmek istiyorum. Herkesi yılda bir defa Kahramanmaraş'a gelmeye davet ediyorum.